Hayır.
Birazcık orada kal da aklın başına gelsin. Aman hazır kimse yokken şunlardan yiyeyim. Şu şekerlerin renklerine bak, sarı, kırmızı, turuncu hepsi var.
Baba sen benden gizli bunlardan mı yiyorsun?
Ya Demir sana bunlardan vermiştim ben zaten bugün.
Var. Vermedin.
Hayır verdim. Bu benim. Bu benim Demir.
Vermedin.
Hayır sana vermeyeceğim. Bunlar benim.
Vermedin.
Bak bu benim, tamam mı?
Tamam.
Ah Demir, kapı çalıyor. Bak şimdi ben kapıyı açmaya gidiyorum. Annen geldi galiba. Ama sakın bunları geldiğimde yemiş olma, tamam mı? Ben bunları buraya koyuyorum ve kapıyı açmaya gidiyorum, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı?
Anlaştık.
E hadi bakalım.
Babam alma dedi ama benim canım çok çekti.
Demir nerede ki acaba? Şekerlerimi yiyeyim. Şekerlerim? Şekerlerim nerede? Şekerler yok. Neyse çikolata vardı. Ben gideyim bari o çikolatayı yiyeyim ya. Ay canım çok çikolata. Motosiklet şeklinde çikolata buldum ya dolapta. Vallahi harikaymış bu. Bunu yiyeyim bari, şekerleri yiyemedim ama. Aman hemen yemeliyim ben bunu.
Baba sen benden gizli çikolata mı yiyorsun?
Ya ben hiçbir şey yiyemedim. Demin de şekerlerimi kaybettim Demir. Vallahi yiyemedim zaten. Bunu yiyeyim bari ya. Ben sabahtan beri hiçbir şey yiyemiyorum. Demir hepsini sen yedin zaten. Bugün sana.
Hayır ben yemedim hiç.
Nasıl yemedin ya?
Hiç yemedim.
Bak motosiklet şekli bunu ben yiyeceğim Demir, ne olursun lütfen. Lütfen oğlum.
Hakan, Hakan.
Oğlum annen sesleniyor.
Bir bakar mısın mutfağa?
Bak, mutfağa çağırıyor beni. Vallahi bak Demir, yine buraya bırakıyorum. Demin kayboldu. Bilmiyorum nasıl kayboldu ama bu sefer de kaybolmasın bu, tamam mı?
Tamam.
Peki. Ay şu çikolatamı yiyeyim artık ya. Yine çikolata yok. Ah Demir, ah Demir. Bunu kesin Demir aldı. Kesin deminkini de Demir aldı. Ben şimdi ona bir ceza vereceğim. Önce bir bulmam lazım ama. Ben onu bir arayayım bakalım bir nerede o? Bak sen. Nerede benim çikolatalarım?
Burada.
Bak ya oraya mı? Niye orada?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Bir de yalan söylüyor. Gel bakayım sen buraya.
Hayır.
Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım sen buraya. Gel gel gel. Şimdi sana bir ceza vereceğim. Seni hapse atacağım. Tamam mı Demir?
Hayır.
Evet atacağım. Geç bakalım sen şimdi şuraya.
Hayır.
Geç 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 geç.
Hayır.
Geç yukarı çık. Çık yukarı. Çık çık çık. Çık. Evet Demir, seni artık hapse atıyorum.
Hayır.
Birazcık orada kal da aklın başına gelsin.
Çıkarın beni buradan.
Allah çıkarmayacağım Demir.
Çıkar.
Birazcık akıllanman lazım oğlum.
Çıkar.
Cezanı çektin mi? Akıllandın mı?
Akıllandım.
Bir daha yapacak mısın?
Hayır.
Peki o zaman bekle, kapını açıyorum. Kapı açılıyor. Tamam hadi bakalım, çık bakalım şimdi.
Game of Demir.